Gerekirse sürünerek giderim ama yine şu musibetten kurtulurum. Yoksa benim adım Bella değil.
Otur lan! Bunların hangisi güllü lokumun?
Aha buydu.
Kabilen mi göstereyim?
Okudun mu?
Okudum.
Okudun mu?
Okudum.
Okudun mu?
Okudum dedim ya.
O zaman ver atayım.
Yürü eve gidiyoruz hadi.
Ya dur aşkım.
Çocuğumuz olmasa ne olacak ki?
Ağzından yel alsın Hazar.
Kadar yapmadınız mı?
Sahur sofrasına kadar ne iş var ya?
Allah rızası için su.
Çok susamış.
Su ver.
Kız buna ne olmuş? Çarpılmıştır nedir?
Baba, beni niye uyandırmadınız? Ben de oruç tutacağım baba.
Allah kabul etsin, afiyet olsun.
Aha da buradalar.
Onlar kim kız?
Seyredenler. Hepsi halimize gülerek bizi seyrediyorlar Müteber abla.
Yeni Gelin yeni bölümüyle her cumartesi Show TV'de.